Merhaba, ben hızlı okuma eğitmeni Çınar Can Özyürek. Bugün sana okuma hızını arttırmanın en etkili yollarından birini göstereceğim. Blok okuma tekniği. Blok okuma kelimeleri tek tek değil, anlam grupları halinde görmeyi öğretir. Yani gözün artık kelimelerde takılmaz. Metin üzerinde akmaya başlar. Şimdi gel bunu sadece teoride bırakmayalım. Beraber 3 örnek tabloya bakalım. Kolay, orta ve zor seviye. Bu tablolar sayesinde gözünün nasıl geliştiğini, okuma hızının nasıl değiştiğini adım adım hissedeceksin. Hazırsan kolay seviyeden başlayalım. Şimdi tabloya bakalım. Birinci seviye yani kolay seviye. Burada amaç gözün ritmini bulması. Her satırı küçük parçalara böldük. Mesela zaman yönetimi öğrenmek kolaydır. Burada kelimeleri tek tek okumak yok. Sadece gözünü bu bloklar arasında kaydır ve satırı akıcı bir şekilde bitir. Bu aşamada hız değil, göz kontrolü önemli. Geldik ikinci seviyeye, orta seviye. Artık göz biraz daha rahat. Burada bloklar biraz büyüdü. Çünkü beyin artık kelime değil, anlam grubu okumaya alışıyor. Yani her satırda 2-3 kelimeyi tek bir düşünce gibi algılıyorsun. Bu kısımda ritmini koru, sesi kullanma, sadece gözle oku. Ve son olarak üçüncü seviye, zor seviye. Burada hızlanıyoruz. Artık gözün bloklar arasında çok daha hızlı kaymalı. Bu egzersizde hem hız hem anlam birlikte devreye giriyor. Hedef şu: satırı bitirdiğinde metnin genel anlamını koruyabilmek. Yani hızlı ama anlamsız değil, anlayarak hızlanmak. Her gün sadece 10 dakika bu 3 seviyeyi tekrar et. 7 gün sonra gözünün satırda nasıl kaydığını, metinleri nasıl daha çabuk algıladığını fark edeceksin. Unutma, hızlı okuma bir yarış değil, beyinle gözün senkron çalışmasıdır.